Madem bir milli dayanışma içerisinde toplum, o zaman Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın bu çağrısını bu şirketlerin dikkate alması gerekiyor. Anlaşılan o ki yardım için iletişime geçildi ancak olumlu sonuç alınamadı. Bunun üzerine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da takdir edilecek bir şekilde milletle bu durumu paylaştı. Bizlerle paylaştı, sizlerle paylaştı ve sosyal medya hesabı üzerinden 3 GSM şirketine seslendi. Mansur Yavaş'ın çağrısı şu şekildeydi. Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom yetkililerine çağrımdır. Sosyal yardım alan ve bu süreçte gelirini kaybeden hemşehrilerimizin eğitim gören çocuklarına destek olmak üzere belediyemize teklif ettiğiniz fiyatı lütfen indirin. Gün bugündür, birlikte başaracağız. Mansur Yavaş'ın vatandaşlarla bu konuyu paylaşmasının ardından Turkcell, Vodafone, Türk Telekom bakalım o teklif edilen fiyatta bir indirime gidecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ama Mansur Yavaş'ın bunu kapalı kapılar ardında değil de şeffaf bir şekilde vatandaşıyla bu problemi paylaşarak duyurması bir kez daha kendisini alkışlamamıza neden olmuştur. O yüzden Mansur Yavaş'ı alkışlıyoruz, alkışlayacağız. Çünkü Mansur Yavaş attığı her adımda şeffaf bir şekilde vatandaşın çıkarlarını koruyan bir belediye başkanı olduğunu herkese göstermiştir. Ankara'da tasarruf rekoru kırmıştır. Ben buradan görüyorum. Sizler görüyorsunuz ama ne yazık ki bu başarılarını görmezden gelen kesimler var. Gölgelemek isteyenler var. Gölgelemeye devam etsinler. Onlar gölgelemeye devam ettikçe Mansur Yavaş bir fırtına gibi esiyor, efsaneleşiyor.